Evet sayın seyirciler, F C Kayalar'ın yıldızları karşımızda mücadele hakkında neler düşünüyorsunuz?
Öncelikle hayırlı akşamlar diliyorum. F C Kayalar olarak güzel bir takımımız var. Ee, geçen hafta güzel bir galibiyet aldık. Çok centilmence oynadık biz. Karşı tarafla biraz sıkıntılarımız oldu. Olsun, sıkıntı yok. Biz bu ligde şampiyon olacağız Allah'ın izniyle. Kapo'ya teşekkür ediyoruz. Tatlı getirmiş. Hem de fıstıklı getirmiş. İsmail abi gibi boş baklava getirmemiş. Allah razı olsun. Sözü Kapo'ya bırakıyorum.
Darısı sana kardeşim. Darısı sana.
Ee, öncelikle takımın ayağına sağlık. Geçen maç olduğu gibi bu maçta hatasız çok güzel performans sergilediler. Ee, kaç gol attım? Bir Erdal'ın da beş altı golü vardı. Onu da ayrı tebrik ediyorum.
Yok ya, bir tane ben attım.
üç gol.
Ve Mustafa'yı da ayrı, ayrıyeten tebrik ediyorum. Çok güzel görevini yerine getirdi. Mert'i, Yasin'i, Batu'yu. Tüm takımın ayağına sağlık. Ee, özellikle bugün Esertepe'den gelen taraftar grubumuz.
Soner.
Kim?
Soner.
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 Soner ve Yunus abilerimize çok teşekkür ederiz. Maddi manevi desteklerinden dolayı teşekkür ederiz.
Şampiyon Kayalar!
Maç paraları için ayrıyeten teşekkür ederiz.
Boynuma dolarım.
Takımın ayağına sağlık ve buradan Talha Karaman'a geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum.
Şimdi bir de ben konuşayım.
İsmail Bey sizdeyiz.
Ee, geçen e, Duka'ya karşı güzel bir galibiyet aldık.
Sigara versen çok işte.
Bunu gocunanlar ve kafalarına takanlar olmuş.
İçeride vereceğim.
Bence güzel bir galibiyetti.
Sigara veriyorsunuz.
Ben sana şöyle söyleyeyim, centilmenlik olarak oynadık. Eze eze de yendiğimizi düşünüyorum. Son saniyede olan tatsız olaylardan dolayı hepimiz arkadaş olmaması gerekiyordu. Güzel gidiyoruz. Daha canı sıkılan varsa arkadaşların da dediği gibi bekliyoruz her sahaya.
Aynen öyle. Ben numaramı da yazdım. Bekliyorum yani, hiç sorun yok.
Herkesi bekliyoruz.
Kavga için gelen de söylesin.
En son bunu diyenler ligden yenilerek ayrıldı takımdan.
Çok tebrik ederim.
Bekliyoruz işte. Bir dahaki karşı takıma da bir dahaki maçlarında başarılar diliyorum.
İstediğiniz zaman Instagram'da ulaşabilirsiniz. Hiç sorun yok.
Teşekkürler, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Boynuma dolarım İsmail.